Şehirler arası otobüs yolculuklarında yaşadığınız en garip olay neydi? Muavinin salaklığı yüzünden yanımda oturan kızla beraber Afyon otogarda unutulmuştuk. Yanda aynı firmanın aracı vardı. Ona söyleyince otobüsü durdurtup bizi beş yüz metre falan anca ilerlemiş otobüse bindirmişti. Bir de üzerine yolda kaza olduğu için iki buçuk saat ekstra kalmıştık Afyon'da. Koltuğun yanından bana ayağını ikram etmişti teyzenin biri. Otobüste adamla baya tartıştım benim koltuğuma oturmuş diye. Baktım biletine aynı koltuk, ikimize de aynı koltuğu vermişler. Sonra ikimiz birden mavine çıkıştık, terminalden de çıkmıştık. Meğerse ben yanlış otobüse binmişim. Ben Ankara'ya giderken bavulumun İzmir'e gitmesi, ben hala görmedim İzmir'i. İstanbul-Bursa arası yolculuğumuzda bize sattıkları iki kişilik yeri başkasına satmışlardı. Alan kişi de çocuklu olduğu için biz koridorda gitmiştik. Muavin de olmadığı için su servisini arkadaşla ben yapmıştık. Hem para verdik hem beleşe çalıştık yani.
Trabzon'dan Yozgat'a gelirken Çorum dinlenme tesisinde Sivas'tan gelen otobüsün bagajından kangal köpek çıkarmışlardı. Ağzı bağlı ve altı da bezliydi. Gece üç gibi tesiste asker uğurlaması vardı, çocuk bindi otobüse, tüm ailesi korna çalıyor falan, bir anda İstiklal Marşı çalmaya başladı, tüm otobüs gece üçte İstiklal Marşı okuduk. Bugün otobüste tek kaldım diye beni dolmuşa bindirip yolladılar. Şoför başkasının kartıyla hız limitini aştığı için bütün otobüsü bırakıp polislerden